Hospitaller Şövalyeleri veya San Jean Şövalyeleri olarak bilinen bu tarikat, 11. yüzyılda kurulmuş şövalye birliğidir. Sonradan ismi üs olarak seçtikleri Rodos adası sebebiyle Rodos Şövalyeleri olarak değiştirilmiştir. Önceleri bir hayır kuruluşu olarak bilinen bu oluşum, İtalyan tacirler tarafından Müslümanlardan alınan özel izinle Kudüs'te şehre gelecek yoksul ve hasta hacı adaylarına yardım etmek için kurulmuştur. Katolik Kilisesi'ne bağlı olan bu yardım kuruluşu günümüze kadar süre gelmiş, tarihin bazı dönemlerinde bağımsız bir devlet olarak güçlü bir ordu ve donanmaya sahip olmuştur. Merkezi İtalya'nın Roma kentinde bulunan tarikat, Avrupa, İslam ve Osmanlı tarihinde büyük izler bırakmıştır. Zaman geçtikçe güçlenen tarikat, 1309'da Rodos adasını ele geçirmiş ve güçlü bir donanma kurmuşlardır. Sayıları 2000'lerle belirtilen bu şövalyeler yerel veya merkezi yönetimden ayrı olarak hareket etmiş, kendilerini sadece Papa'ya karşı sorumlu hissetmişlerdir. Zırhlarının üzerinde giydikleri uzun mantoların üzerindeki beyaz haçla tanınan bu şövalyeler, Haçlı ordusunun süvari birliği olarak en çetin çatışmalarda düşmanla savaşmışlardır. Önceleri Hacı Yolu olarak adlandırılan Kudüs yolunu korumalarına rağmen zamanla Haçlı ruhuna katılmış, daha sonraları ise Müslümanların Endülüs'ten çıkarılmaları sürecinde ve Haçlıların denizdeki harekatlarında görev almışlardır. İlk Hristiyanlar kutsal saydıkları Kudüs'ü ziyaret etmek istediklerinde zorluklarla karşılaşıyorlardı. Uzun yolculuklar, hastalıklar ve yollardaki çetelerle birlikte bu haç yolu çok zordu. Milattan sonra 600'lerde Papa Büyük Gregory Abbot Probus'a fakir ve yardıma muhtaç hacılar için Kudüs'te bir düşkünler evi açması için yetki verdi. Milattan sonra 800'lerde Binbir Gece masallarının ünlü kişisi Harun Reşit, İmparator Şarlman'ın isteği üzerine düşkünler evinin daha büyük bir yapı olarak inşasına ve yanına da kütüphane eklenmesine izin verdi. Bu hoşgörülü anlayış İslam ve Hristiyan kültürlerini birbirine yaklaştırmış, fakat bu huzur ortamı 200 yıl kadar sonra Halife El-Hakim zamanında son bulmuştur. El-Hakim'in ölümünden sonra İtalya kıyılarında küçük bir devlet olan Amalfili tüccarlar, Şarlman'ın yardımıyla kurdukları Düşkünler Evi'nin toprağını satın alarak burayı bir hastaneye çevirmişlerdir. Hospitaller şövalyelerinin sembolü olan beyaz haç işareti, Malta haçı, kurulan bu hastanenin duvarına asılmıştır. Malta haçı olarak da bilinen bu sembol aynı zamanda Amalfili Cumhuriyeti'nin resmi bayrağı ve Amalfili tüccarların gemilerinde kullandıkları bir semboldü.
Avrupalı Hristiyanların 1. Haçlı Seferi'ni başlattıktan sonra 1099 yılında Kudüs'ü ele geçirmeleriyle birlikte kuşatma sırasında bu hastane birçok şövalyeye yardım etti ve hastanede tedavi olan şövalyelerin bir kısmı hastaneye yüklü bağışlarda bulunurken bir kısmı da hastanede kalarak bu kutsal mekana hizmet etmeyi seçmişlerdir. Hastanenin kurucusu sayılan kutsanmış Gerard, Benediktin tarikatını bırakarak Saint Jean Aziz Yahya Düşkünler Evi Keşişleri adıyla yeni bir tarikat kurmuş ve kurulan bu yeni tarikat 2. Pascalis tarafından onaylanmış, ayrıca bünyesine bir askeri hizmet bölümü de eklenmiştir. 1099 yılında Haçlıların Kudüs'ü ele geçirmesiyle birlikte bu hastane daha da güçlenmiş ve İtalyanların Filistin yolu üzerinde birçok han kurulmuştur. Gerek şövalyelerin maddi ve gerekse askeri yardımlarıyla Hospitaller Şövalyeleri dönemin en yetkili kurumlarından biri haline gelmiştir. Hospitaller Şövalyeleri olarak bilinen bu hastanede Hristiyan kutsal mekanlarını ziyarete gelen hacılara büyük yardım ve konukseverlik gösterileceği biliniyordu. Esasen şövalye olarak anılan tarikat, amaç olarak iyileştirme ve yardım amacıyla kurulmuştur. Fark ettiğiniz gibi kullanılan isimler Hospitaller, Hospita, hastane olarak dikkat çekmektedir. 1187 yılında Selahaddin Eyyubi tarafından Kudüs'ün geri alınmasından sonra şövalyeler Kudüs'ü terk etmek zorunda kaldılar. Tarikat üyeleri bu olay üzerine Akka'ya yerleştiler. Akka'ya yerleşen tarikat üyeleri daha sonra 1291'de Akka'nın düşüşüyle birlikte hem hac yolu üzerindeki hacıları tedavi etmek hem de onlara yardım etmek için Filistin'e yakın olan Kıbrıs'a yerleştiler. Ardından 1308 yılında Menteşe oğullarının elinde bulunan Rodos'u ele geçiren şövalyeler burayı tarikatın merkezi yaptılar. Mayıs 1312 tarihinde Papa 5. Clement'in tapınak şövalyelerinin kapatıldığını ve mallarının Hospitaller şövalyelerine devredildiğini açıklamasıyla birlikte tarikat daha da güçlendi. Günümüzde de çalışmalarına devam eden tapınak şovalyeleri gizemli olarak bilinen rivayete göre Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i geçtiğinde yanında taşıdığı Davut'un sandığını aramaktadırlar. Donanma olarak güçlenen ve Akdeniz'deki Türk ticaret gemilerine ve Osmanlı donanmasına zarar veren Rodos şovalyeleri, Osmanlı için Kanuni Sultan Süleyman'ın tabiriyle devletin göğsünde bir hançerdi. Rodos adası 1522'de 6 aylık kuşatmadan sonra Osmanlı Devleti tarafından ele geçirildi ve şövalyeler adadan kovuldu. 1 Ocak 1523'te adayı terk eden şövalyeler Akdeniz'de başıboş dolaşmaya başladı. Başıboş gezen şövalyelere Avusturya, İspanya ve Sicilya'yı yöneten İmparator 5. Charles 1530 yılında Akdeniz'in ortasındaki Malta adasını verdi. Türkler 1565 yılında bu sefer Malta'ya hücum ettiler. Fakat bu sefer başarılı olamadılar. 1798'de Napolyon Bonaparte adayı ele geçirdi ve tarikatın merkezi 1834 yılında Roma'ya taşındı.
Günümüzde Hospitaller Şövalyeleri. Tarikatın tarihi sürecine kısaca göz atıldığında önceleri yardım amacıyla kurulan tarikat zamanla donanmasının güçlenerek bir askeri birlik haline gelmesine rağmen zamanla yenilgiler ve kuşatmalarla yardımcı bir tarikat görevini yeniden üstlenmişlerdir. Günümüzde kendilerine ait bir toprakları olmamasına rağmen Birleşmiş Milletler'e gözlemci olarak katılan bu yardımcı kuruluş aralarında Türkiye hariç 96 ülkenin bulunduğu bir diplomatik ilişkiler ağının muhatapıdır. Toprakları olmamasına ve bir yardım kuruluşu niteliğine sahip olmasına rağmen tarikat, Katolik olması sebebiyle birçok ülkeyle diplomatik çerçevede önemli bir statüye sahiptir.